Ne yapıyorsun burada? Çabuk söyle, odamda ne işin var? Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Efendim? Çünkü sen de bana bakıyorsun. E, senden korkmuyorum ben. Sen öyle bakarsan ben de bakarım. Bu müzik de ne nereden geliyor?
Müzik mi? Ne müziği?
Dinlesene.
Neyse ne. Odamda işin ne, sen onu söyle.
Ee, e, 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 şey için sadece... Ah, günaydın. Günaydın demeye geldim. Günaydın.
Öyle mi?
E, evet. Aslında ben çok, çok iyi bir insanım. Ve iyi insanlar...
Bu kadar yeter. Lütfen çıkar mısın odamdan? Çabuk çık hadi. Ne yapıyorsun sen? Elin neden cüzdanıma uzandı?
Ne dedin? Senin cüzdanından para çalmaya ihtiyacım yok herhalde. İstediğim mağazadan en iyi markaları alabilirim. O yüzden...
İndir o elleri. Böyle yaptığın zaman zıvanadan çıkıyorum.
İyi. Ben de zırvadan... Zır... Her neyse işte. Tamam, gidiyorum. Allah'ım, bu ses... Bu ses nereden geliyor? Pekala. Görüyorsun değil mi? Odam darmadağınık. Her şey yerde. Buraya geldiğim ilk günden beri böyle bu. Buna bir son vermek gerekiyor. Sen de aynı fikirde değil misin? Pekala, gel. Evet. Şimdi senin görevin odamı toplamama yardım etmek, anlaşıldı mı? Hazır mısın? Güzel. Buna nereden başlasak? Hı? Hmm. Nereden başlasak? Evet. Giysilerden. Giysileri bir güzel katlayıp kaldıralım hadi. Yapabilir misin? Harika. Hadi başla o zaman. Merak etme, iş bitince paranı alacaksın. <laughs>
Ama ben beceremiyorum. Bu bana para vermeyeceksin mi demek olur?
Hayır şapşal. Hem onu daha nasıl katlayacaksın, olmuş işte. Harika olmuş. Hadi hepsini çabuk bitir, sonra bebeği almaya gidelim. <laughs> Bir fikrim var. Sen katlamaya devam et, ben de ikimize portakal suyu getireyim. Tamam mı? <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।